When I'm with you.
Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin en iyi Dragon City kanalındasınız arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeni bir Legendary açılışıyla daha doğrusu karşınızdayım. Öncelikle videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yine bir Legendary açılışıyla karşınızdayız. Sonsuzluk Ejderhası 1, 2 gelecek. 3 yumuşakça ve 4 özgürlük, 5'te bakalım ruh ejderhası, en sevdiğim ejderha. Öncelikle birazcık ne yaptığımdan bahsedeyim. Hesaba yeni bir tabii ki de düzenleme yaptım. Bütün yerleri tekrardan değiştirme kararı aldım. Fakat işte birazcık tabii efsanevilerde oydu buydu yordu açıkçası bu düzenli yapacağım diye. <laughs> Birazcık sıkıntı oldu. Tabii buraları kristal falan koydum ki daha fazla altın üretsinler diye. Kristal koydum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu videoda sizlerle birlikte tabii ki de ne yapacağız? Bu videoda dediğim gibi Legendary açılışı, yeni gelen ada ve bir sürü farklı etkinliği oynayacağız arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız daha fazla bu tarz video gelir. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle bir ilk efsanemizden başlayalım. İlk efsanemiz. Biliyorsunuz ki hemen bese diyelim şöyle bir. Evet, ne diyor? Yumuşakça ejderha, hem kaslara hem de çevikliğe sahip olan yumuşakça ejderha hiç dinlenmeyen ağaçları yatıştırmak için deniz tabanını siler süpürür. Dokunaçları hermit yengeci ejderhasının kabuğuna bile ezebilir demiş. Tamam bakalım, ejderha tatlı gayet. Hoş bir ejderha aldım. Bakalım bir şöyle 234 usta puanı, elementler efsanevi, savaş ve aydınlık ve buz arkadaşlar. Tamam, fena değil bu ejderha. Şimdi şurada bir tane de ejderhamız var. Bu da sonsuzluk ejderhası. Bu yalnız bir şey değil mi? Legendary yeri bayağı doldu bu arada ama hala ben şunu düşünüyorum ki az efsanevim var. Hala az efsanem var. Fazla efsanevilerde mesela servet, fazla efsanevilerden servet eksik ve bir sürü aynı ejderhası. Onların hepsi eksik arkadaşlar. Bu yüzden hani birazcık daha tabii ki çok olabilir. Bunun yine efsanevi, aydınlık, karanlık ve ateş. Tatlı bir ejderha. Fena değil açıkçası. Güzelmiş. Beğendim tasarımını. Şimdi bir bakalım şuraya. Şuradan bir tane ejderhamız var. Gelecek ejderhası. Gelecek ejderhasını da saf bölümüne koyuyoruz. Gelecek ejderhası da daha tatlı bir ejderha. VIP ejderhaymış zaten anladığım kadarıyla. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakalım abi. Geçmiş ejderhası uzun zaman önce kaybolan işi gelecek ejderhası olacak. Her şeyi önceden görebilir. Yetenekleri eskiden kişisel kazanç için kullanılırdı ama artık amacı sadece eşini bulmak bir görevde. Acaba geçmiş ve gelecek arasında ne olacak? Gelecek ejderhası. Güzel bir hikaye yazmışlar açıkçası. Bakalım canına 241 bin maksimum, 62 bin hasarı. Elementlerine bakalım. Saf, demir, buz ve elektrik. Bu ejderhayı beğendim. Elementleri güzel. Soğuk ateş gibi geldi <laughs> elementlere bana. O buz bana birazcık nostaljik geldi ve şurada hemen özgürlük ejderhamız var. Özgürlük ejderhası Legendary miydi ya? Ben bunu ne diye hatırlıyorum da bir tane daha vardı böyle. Ha, vatansever ejderhasıyla karşılaştım herhalde. Özgürlük ejderhası doğrunun ve adalet yanında ve çok ciddidir. Ancak bir gün patladı. Doğum gününde her yıl bu partiyi verir ve kullandığı tek şey herkesi pasta yemesini, havai fişekleri izlemesi, çarçurt falan filan diye bir hikaye yazmış. İşte Kaptan Amerika'ya benzetmişler. Elementlerine bakalım. Aydınlık, ateş, su ve demir. Fena değil, gayet güzel.
Şimdi bakalım son Legendary'miz. Yerleştir dedim. Burada yerleştirebileceğim bir habitat yok galiba. Buraya yerleştirmek istemiyorum. Yerleştireceğim bir depodaki bir tane daha olması gerekiyordu. Aydınlık habitatı var. Buradan hemen bir rüzgar habitatı yok, rüzgar değil, bu rüyaydı pardon. Yanlış oldu. Şöyle bir bakalım. Ruhtur ya, rüya. Onu oraya yerleştireceğiz mecbur. Çünkü yerleştirebileceğim bir yer yok. Açıkçası söyleyebilirim. Sadece buraya koyabiliyorum onu da. Bu arada bakalım ruh ejderhasını bir besleyelim. Açıklama: partinin canı ruhu <laughs> görmeyebilir. Ruh ejderhası her savaşta kalbin ruhunu koyduğu garanti edebilsin. O ruhlar varsa genelde bir ruhan canavarların ta kendisiymiş. Güzel. 20 tane 20 level yaptık ve çok tatlı bir ejderha açıkçası söyleyebilirim. Bu arada bayağı bir ada açtım arkadaşlar. Bu adalardan dolayı da bayağı bir yerim oldu açıkçası. Daha düzenli yapmaya çalıştım. Hani elimden geldiğince şu karanlıkları böyle buraya koydum. Bunların etki alanlarını bazı arkadaşlar değiştirmiş, daha güzel olmuş böyle. Aynen, benim hesaba giren arkadaşlar Ahmetler falan vardı. Onlar değiştirmiş sanırsam. Şöyle bir depomuza girelim. Depomuzda kaç tane legendary? Hala depomuzda bayağı bir legendary var. Öncelikle çiftleştirmem tıkanmıştı diyecektim. 3 saat var. Şöyle yapalım. Ben buradaki bütün, şimdi bir dahaki videomuzda da açabileceğimiz dur hero'muz da var. Şöyle kullan dedim, Ay İmparatoriçesi. Hatta ben bunu direkt taşla hızlandırsam 1563 taşımız varmış. Ben depodan yine legendary'leri çıkartmam gerekiyor bu arada. Hemen bir çıkartalım. Bu arada benim çiftleştirmeler bu ara gerçekten çok fazla tıkalı. Çünkü özellikle kuluçka aşırı fazla tıkalı. Legendary'lere kastım bayağı bir bu sezon. Bu sezon harbi harbi Legendary kastım. 400 ejderha oldu neredeyse. Çıkar. Burada bayağı 4 tane bir tane hero çıkardık şeyden. Ömer çıkarmış. Bu ruh arayıcılarından değil, şuradan. Bir bakın ben size ne demiştim? Buradan işte kefaret nişanı topladığımız zaman bedava hero alabiliyorsunuz dedim arkadaşlar. Ve ben 70 tane yakın toplamıştım free'den. Pas açtığımda ekstra geldi. Burada 2 günü var. 999 bin abi. Çok iyi bu arada. Hero açmaya bayağıdır hero açıyorum bu arada. Çok sağlam ilerliyorum hero açma konusunda. Onu söyleyebilirim oyunda. Gayet iyi gidiyoruz bu arada. Güçlendirdi de Okült Titan'ın var. Ankana savaş arabasını tabi 2 level yaptık yine de o yönden bir sıkıntımız yok abi. Fakat hala dediğim gibi bir iki yaramazlıklar var. Bu arada videoyu beğenirseniz ve kanalıma da abone olursunuz arkadaşlar, beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca de videoyu paylaşabilirsiniz. Şimdi şöyle gidelim be. Ben Hero'yu da açsam mı diye düşünüyorum da şu anlık videoluk aslında birazcık taş kasabilirsem videoda kastım, mesela atıyorum 12 taş kastım videoda, 12'sini de ona verebilirim açıkçası, öyle söyleyebilirim. Daha iyi olabilir. Bu arada bir açılış videosu, bir bilgi videosu, bir açılış videosu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Fakat şu anda bayağı sağlam geldiğini söyleyebilirim muhtemel olarak. Bayağı iyi geldik abi. Hiç sıkıntı yok şu anda. Bir yaramazlık da yok açıkçası söyleyebilirim. Şöyle hop hop şöyle abi hemen şunları bir alalım, 14 tane. Şöyle bir sağlam alalım da bir reklam izleyerek <laughs> birazcık daha taş alabilirim açıkçası. Çünkü bu ara gerçekten çok fazla taş harcadım. Hero açılımını bir sonraki videoda yapmayı düşünüyorum.
Öyle söyleyeceğim abi. Çünkü hero açılımını bir sonraki videoda yaparsam daha iyi olur. Şu anda gerçekten aşırı fazla taş harcadım ve birazcık hani taş harcamaya ara vermem gerekiyor. Bu yüzden açıkçası taş harcamak istemiyorum. Çünkü 2 ay sonra bir VIP Hero gelecekmiş duyduklarıma göre, ne kadar doğru bilmiyorum. Fakat ejderha teklifleri geliyor. Kefaret özellikle gelmişti. Onu da aldım mesela, 400 taş küsür mü ne tuttu. Kefaret açıkçası güzel, ebedi de almıştım videosunu. Ebedi'nin tabi tanıtım videosunu çekmedim arkadaşlar hala. Onun tanıtım videosunu çekmeye ihtiyacı gereği duymadım. Zaten videodan gördünüz hani. Yani. Ama isterseniz tabii ki de ebediye de bir uğrarız abi. Tam 10 taş geldi aslında buradan. Şöyle bir liglerimizi de yapalım abi. Şöyle bir ligler, arenalardan önce bir ligler geliyor. Klan alımını bu akşam yapacağımı söyledim zaten. Discord'da da bunun duyurusunu yaptık. Açıklama kısmında linkleri bulunmaktadır. Ve bu arada bu video biraz daha free gameplay olarak, düz bir gameplay olarak oyun hakkında görüşlerimi ve sohbetimi size paylaştığım bir bölüm olacak. Yani bu bölümde bilgi ya da şu şu nasıl kasılır, şu şu taktikleri nedir diye bir video değil arkadaşlar. Bu düz gameplay diye söyleyebilirim sizlere. Onun dışında Ankara Savaş Ejderhası'nı 2 yıldız yaptık arkadaşlar. Tabii ki de o da güzeldi. Onun için de bir video çekmeyi düşünüyorum bu arada. Sadece o ejderhaya özel bir video. Ya onu bir 40 level'a çıkartmak zor olacak açıkçası. 40 level 45'e şu anda yemek sıkıntısı yaşıyorum aşırı fazla da. Onu nasıl çözeceğim hakkında hala bir problemim var açıkçası, onu söyleyebilirim. Yemek problemi yaşıyorum şu an. Birazcık daha yemek kasabilirsem altın 500 küsür milyon altın vardı kuluçkalara. Ondan sonra ada açmaya falan gitti hepsi genellikle. Taşların zaten 2K taş vardı bir önceki bölümde. 2 tane ada açtım zaten. Genellikle taşımın çoğu adaya gittiğini söyleyebilirim. Onun dışında fazla taş harcamıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince biriktirmeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi bir K'lık bir şeyimiz gelecek. Bir K'lık bir taş değil de hero teklifi gelecek. Onu bekliyorum. O gelse 1000 taşa onu alacağım. İşte VIP Hero'ları biliyorsunuz zaten. İşte bir tane güzel bir VIP Hero gelecek, onu bekliyorum arkadaşlar. Bir de bir sürü, yani şu anda ejderhalarım gerçekten hani yeni ejderha açmaktan artık ana ejderhalara odaklanamıyorum. Hani bunların küreleriydi, cartıydı, cürtüydü falan. Onlarla uğraşmam gerekiyor da. O benim en sonraki işim. Hani onu da birazcık daha para yatırarak yapacağız. Hani ilerleyen zamanlarda yani onu söyleyebilirim. Para yatıracağım onun için. Hani biriktiririm, belki toplu yatırım yaparım ki hani komple bu ejderhaların çoğunu bir basalım diye. 70 level'a. 70 level için çünkü bayağı bir <laughs> masraf yapmam gerekecek açıkçası, söyleyebilirim onu. Bu yüzden hani birazcık dişimizi sıkacağız diyebilirim açıkçası. Öncelikle bir gaming koltuk ve bir webcam'ı hallettiğim zaman da onlarla uğraşacağım arkadaşlar hani bir videoda.
Bir videoda full bir ejderha 70 level yapma videosu falan çekmeyi düşünüyorum ama şu anda bu pek mümkün gözükmüyor. Özellikle de yemek kapasiteme bakarsak ve kuluçkanın azlığına bakarsak biraz daha fazla ejderha açmam gerekiyor ki altın kapasitemi arttırıp habitat kapasitemi arttırabileyim. Çünkü gerçekten habitatlarım çok az var şu anda benim için. Benim açıdan çok kötü. Benim açımdan gerçekten çok kötü bir olay. Çünkü ejderhalarım hesaba göre az olduğunu düşünüyorum. Ne kadar fazla legendary türüm olsa dahilinde bile ejderha sayım hala az. Şöyle bir 600-700 ejderham olsa, altın üretseler, her ejderhadan 1-2 tane çok az buz bir şey olsa mesela, yine hani ben her türden daha fazla altınla işte bonus ödüldü, cartıydı, curtuydu derken bir bakmışız yemek üretebiliyorum. Şu anki altın üretme kapasitem yemek üretmeye yetmiyor. Bu yüzden hani size şunu söylemem gerekiyor ki dekorasyon yaparken bile zorlandım açıkçası. Çünkü habitatlar hem az hem de çok fazla, işte şöyle 7 tane ejder kapasiteli habitatlarım var. Bu yüzden hani açıkçası birazcık daha tabii ki de ejderhaları arttırmam gerekecek arkadaşlar özellikle. Çünkü çok her ejderhadan 2-3 tane vardı. Çoğunu sattım ya da geri çağırdım, kürelerini aldım, başka ejderhalarla takas yaptım. Bu yüzden çağırmam gereken çok fazla hem legendary var hem de tekrardan almam gereken bir sürü legendary var. Bu sebepten ötürü altın kapasitem şu anlık yetersiz kalıyor. Özellikle de oyun içindeki ejderhaları free bir şekilde 70 level yapabilmek için gerçekten hani kürelerimde, jokerlerimde, jokerleri zaten eski hero'ları açmak için kullanıyorum ki bu hesap yeni zaten. 1-2 senedir aktif girmediğim için mesela en sonki iki hero'yu aldım. Üstüne bir tane daha hero sandıktan çıktı. Üstüne Ulu Okült'ü çıkardım. Ondan sonra zaten hani Titan ve Kung Karma o ejderhayı da aldık arkadaşlar. Bayağı sağlam ejderhalar açtık ama fakat bu sayı gerçekten hani yeterli değil. Onu söyleyebilirim sizlere. Birazcık daha fazla çabalamam, birazcık daha fazla emek vermem, uğraşmam gerekecek ama değiyor yani. Çok keyif alıyorum çünkü bu oyunu oynarken açıkçası onu söyleyebilirim ki YouTuber olmaktan da açıkçası içeriğini üretmekten de videosunu çekip editlemekten de zevk aldığım tek oyun bu olabilir belki de. Bu yüzden hani bu oyundan daha devam edeceğim. Çünkü bu tarz simülasyon oyunlarını gerçekten oynarken çok keyif alıyorum. Ejderhaları açarken işte ejderhaları açarken, ejderhaları böyle legendary'lere falan tanıtım videosunu açıklamasını çekip beslerken aşırı keyif aldığımı söyleyebilirim ve açıkçası. Şu anda altın kapasitemiz birazcık daha artmaya başladı tabii ki de. Şimdi şunlara bir bakayım. Bunu şöyle mesela şöyle koysam ne olur? Bu burayı etkiler. Etkilenmeyen habitatlara bir bakalım. Şimdi bunlar etkileniyor, bunlar etkilenmiyor, bunlar etkileniyor, bunlar etkileniyor. Bunlar etkilenmiyor. Buna şöyle bir düzenek kurabiliriz aslında da şuna şu anda bir düzenek kurmayacağım. Şimdilik böyle kalsın.
Tabii kristaller de bir tık yetersiz kalabiliyor bazen açıkçası, aşırı fazla. Bunu nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Şu anda gördüğünüz gibi buradaki bu ejderha açıkçası benim çok hoşuma gidiyor. Bu Kung Fu Kung Akış Karma ejderhası aşırı hoşuma gidiyor. Bunu iyi ki almışım bu arada. Özel hareketlerini vardı burada da eğitmek için bakalım. Bir dakika dur. Hicinco'muz varmış burada, tamam. Bunun özel bir skill'i var fakat bunun özel skill'i yok ama bunun özelliği şu olması gerekiyor. Galiba bunun özelliği abi şöyle bir şey. Bu önce bir hareket vuruyor. Hareketten sonra bu işte bu etki var yani, bu defans etkisi, tam anlatamadım derdim. Ben mesela ekstra tur yaptım, knockout yaptım şimdi mesela şöyle tak diye. Onun gibi bir şey yapıyor. Yani saldırıyı engelleme özel skill'i var. Hani tahminim o. O yüzden özel special skill koymamışlar. Hani yüksek karmayı çok istiyordum özellikle ama yüksek karma çıkmadı. Yüksek karma yerine başka bir hero verdi. Yani o hero çok hoşuma gitmiyor ama işte diyebilirim açıkçası. Şahsen elementlerini tam bilmiyorum. Bir daha bakacağım. Bu şeyden sonra bir savaşlara gireyim. Ondan sonra bir elementlerini tekrar yorumlayabilirim açıkçası, öyle söyleyeyim. Muhtemel olarak klana tekrar bir alım yapacağım. Bu yüzden hani Ebedi Ejderhası'nın şunu eleştirmem gerekiyor ki Ebedi Ejderhası açıkçası fena bir ejderha değil. Tasarımı olsun çok tatlı bir ejderha. Bir dakika tutar mısın, saldırını yap. Bak Ebedi Ejderha'nın açıkçası bu tasarımı, saldırı tasarımı bayağı hoşuma gitti açıkçası. İyi ki almışım dediğim ejderhalardan bir tanesi. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı bir ejderha olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Şöyle bakalım, ateş kuş ejderhamız varmış. Yok, 30 level ateş kuş ejderhası uğraştırır benim. Şuradan tamam, bunları salla. Buradan da bir iki üçlü alacağım zaten. Bakalım şimdi bir dakika. Bu Hero'nun elementlerine bakacaktım. Hemen bir bakalım. Şöyle. Bakalım abi, 2 gün 11 saati var. 59 saat sonra çıkacakmış. Efsane mi varmış? Tamam, bizim efsanevilerde de bu arada bayağı arttı. Hani şurada mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 falan bayağı sağlam hani legendary'ler var. Şunu ben şuradan bir taşıyıp şu doğa yerine koymak istiyorum açıkçası. Burada diğer legend'lara yer kalsın diye. Çünkü kapasitemiz az şu anda Legendary için. Yani bir very rare burada tutamam açıkçası ya da bir R tutamam. R tutmak çok mantıksız olur. Altın kapasitesi düşer. Gerek yok abi. Şu anda buradaki L'ler gayet iyi. Şu Epic'i bir ayırayım aradan. Bu Epic'i de doğaya koyalım. Ben dedim ki burada şey tutmak istemiyorum arkadaşlar. Hani very rare değil de Epic full bir bakayım, kontrol edelim. Tamam, bura temiz. Burada da full legendary var. Burada da full legendary var. Şu epic mi olabilir? Yo, L L L L L tamam. Bunları L'den ayırıyorum. Çünkü daha fazla L kapasitesi almak varken niye very rare tutayım ki burada? Bu yüzden hiç gerek yok. Şimdi şuna bakmadan önce buna gerek... Aslında buna bir bakalım bir. Bu zombi ateş ejderhasını ben aldım zaten. Yani bunun gelmesine gerek yoktu. Açıkçası söyleyebilirim.
Açık bir kullanılabilir ejderhamız var mı bakalım. Şu anda bir legendary'miz yok. Bu yüzden direkt abi buradan başlamam gerekecek. Şöyle hemen açalım. Düz bir gameplay videosu çektiğim için. Yakın zamanda zaten birazcık daha oyunun müziklerini açıp video çekmeye başlayacağım. Aha 5 tane kefaret için. Tamam, ben buradan giderim ya. Sıkıntı yaratmaz bu bana, açıkçası öyle söyleyebilirim. Hiç çift ödüle gerek yok. Hemen şu ikisini almam gerekiyor. Bu ikisi zaten gayet iyi şu anda. Bir yaramazlık yapmaz. Şu bir de şurada evet. Bu evet iki ödül abi istiyorum. Bu arada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? Bakın 15 dakika olmuş video. Arena savaşlarını yapmayacağım bu bölümde. Full kasma odaklı oynayacağım. Özellikle de diğer sandıkları açabilmek için, hero küresi kazanabilmek için. Benim dediğim bu zaten size. Ben de şu an kendi dediklerimi de yapıyorum zaten. Bir sonraki videoda işte grid parası kasmayı anlatacağımı söylemiştim. Grid parasını ben parayla aldım. Para yatırdım ama kasmanın yolu var. Fakat fulllemek çok zor. Hani 5 saatte bir oyuna girmeniz gerekiyor ki o da yetmez. 50 bin nasıl birikmez yani 3 günde özellikle. Hani 10 gün olsa birikebilir belki bir ihtimal. Hepsini açabilirsiniz. Ama birazcık daha tabii pay bin olduğu için sıkıntı arkadaşlar, yani onu söyleyebilirim. Şunları bir alalım. Ejderha ruhlarımızı çarpı 3'ten verdik. Güzel. Gayet iyi şu anda. 45'likten hemen şuna gidelim. Kefaret nişanına da umarım çift ödül der. 10 tane alırız. Ki çift ödül diyeceğini zannetmiyorum özellikle. 5 çarpı verdi hemen abi. Yapış yapış yapış. Evet, tahmin ettiğim gibi buna reklam <laughs> vermiyor nedense. Abi kefaret nişanını alalım. Şöyle bir 75'imizde şunu istiyorum. Şu benim için çok önemli. Bu ödül özellikle. Gizemli yiyecek kutusundan bir 59K ortalama yemek veriyor kesinlikle tahmin ettiğim gibi. Evet, doğru. Biraz hızlı konuşuyor olabilirim. Biraz fazla hızlı konuşuyorum yüksek ihtimal. Kusura bakmayın çünkü bugün birazcık daha yorgun olduğum için kendimi açıklama sebebim, kelime seçimim <laughs> özellikle bu şekilde. Videoyu beğenirseniz de bana çok destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Sadece tek istediğim şey like atmanız. Like atmanızı istememin sebebi videom öne çıkıyor. Daha fazla insan ulaşıyor. Daha fazla insana ulaştığı takdirde de daha iyi sonuçlar alabiliyorum izlenme konusunda özellikle. Teşekkür ederim şimdiden bütün herkese. Video saatlerini birazcık daha gece mi alsam erkene mi alsam onun bir anketini hazırlayacağım. Şimdi değil fakat ilerleyen zamanlarda. Bugün doğum günüm olduğu için arkadaşlar yani 5 Haziran günü çekiyorum. Siz bu videoyu 6 Haziran'da izleyeceksiniz büyük ihtimal. 6 Haziran'da ben bu videoyu yüklediğim zaman benim dün doğum günümdü. Bu yüzden hani video atmadım. Çünkü birazcık hani kafamı toparlamam gerekiyordu. Biraz ailemle vakit geçirdim, o konuda onu söyleyebilirim. Cime gittim falan. Yani yine günlük hayatta ne yapmam gerekiyorsa hepsini yaptım. Bu yüzden açıkçası şunu söyleyebilirim. Biraz yoruldum tabii konuşurken de. Bugün çok fazla ağır antrenmanlarım geçiyor. Bu yüzden abi biraz yoruluyorum açıkçası. Biraz yoruluyorum. Mentalitem birazcık düştü bu aralar. Bu yüzden dediğim gibi hani dün video atmam, bugün video atmamamın sebebi 5 Haziran günü diyorum. 6 Haziran'da izleyeceksiniz bu videoyu. Doğum günüm olduğu için kısaca birazcık daha izin istedim. Yani izin verdim kendime bir gün. İnşallah algoritma bozulmamıştır da bozulacağını sanmıyorum. Hani bir günden bir şey olmaz. Umarım olmaz.
Hani iş olarak bakıyorum zaten bu işe ama aynı zamanda hobi olarak da bakıyorum. Zaten ilk YouTube'dan biraz paramı biriktireceğim. Dragon City'nin 200-300 lira belki ayda yatırırım. Ondan sonra işte şey videoları çekeceğim. Şu gaming şeyini alayım, bir webcam ayarlayacağım. Webcam ayarlamak gibi bir düşüncem var açıkçası. 13 saatlik bir teklif var. 13 saatlik teklife bir bakalım neler varmış, merak ettim. Bir dakika hocam, beni bir rahat bırak. 1400 grid parası 8.5 abi. Teklif kaybedeceğim tabii ki de. 90 TL 7000 gayet aslında fiyatlar uygun şu anda. 20.000 50.000 yine bir küsür <laughs> lira olmuş. Yani şaka gibi. Şaka gibi, çok pahalı, çok pahalı hocam, hiç almayayım, sağ ol. Şimdi bakalım. Şurada bir tane çiftleşme var, hemen şunu çıkartayım da. Şu çiftleştirmeleri biraz salacağım birkaç güne. Şimdi bakalım etkinliklerden de bir sandığımızı açıp videoyu bitireceğim. Arena savaşlarına hiç girmek istemiyorum gerçekten. Gerek duymuyorum çünkü abi. Arena çıkmıyorum şu an, arena kasmak için zaman kaybetmeyi pek sarmıyor beni açıkçası, onu söyleyebilirim de buradan bayağı bir taş geldi bu arada, bir taş hani 10 tane kasıyorum yani. 51'e 60, buradan da bu sandığı açacağız. 51'e 80 var burada da, 3'e 3 kalmış abi, bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olursanız bir sonraki videonun konusunu da ileri yazacağım. Siz belirleyeceksiniz. Ayrıca de hangi saatte video atmamı istiyorsanız 16.30 ya da 4 ya da 3.30 gibi size bırakacağım kararı. En çok çoğunluk kanalda ne istiyor diye. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.